Evet arkadaşlar, merhaba. Karşınıza yine bir ve turnuva ile geliyorum. Bu sefer ödülü iki kat arttırdık. Kazanan sayısını iki kat arttırdık. Kazanma şansınızı biraz arttırdık. Nasıl oluyor? İlk beş kişiye kostüm veriyoruz. Peki etkinlik sürecinde canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayınlarında en çok etkileşim sağlayan ilk üç kişiye kostüm veriyoruz. Eğer turnuvada başarısız olursanız üzülmeyin. Çünkü kazanma şansınız devam ediyor olacak. Canlı yayınlarında etkileşim sağlayarak kostüm alma şansını devam ettirebilirsiniz. Turnuvamız bir v olacak. Klasik, özel mod, mid lane. Yasaklı hero'lar olacak içinde Hanzo, Masha gibi. Tabi sizden de bir fikir alacağız. Hangi hero'yu yasaklayalım size diye. Onun da şartı böyle kendi kendine H P yenileyen, işte böyle kule altından oynayan hero'lar varsa, hani bizim aklımıza gelmeyen, sizin aklınıza gelen onlar olacak. Ayrıca yaptığım canlı yayınları takip eden ilk üç kişiye her ay boyunca sarı üyelik veriyoruz. Onun da e, yine sürekliliği devam ettirmek için kanalda herkes kazansın, herkes bir şey sahibi olsun diye yapıyoruz. Ve bundan sonraki turnuvalarımız da zaten devam edecek. Her iki ayda bir böyle bir turnuva yap- yaparız ve ayda bir de herkese üç kişiye star üyelik veririz. Yani bu kanalı takip ederseniz kazanma şansınız çok yüksek. Turnuvaya kayıt olmak için yapmanız gereken şeyler çok basit. Yani sizi bir dakika falan uğraştırır en fazla. Bunları da videonun sonuna e, bırakacağım bir afiş şeklinde ve açıklamaya da yazacağım. Hediyeler nasıl olacak? Kazananlar nasıl bir hediye alacak? Sizlere hemen gösterelim. Tabi markette sınırlı kalıyoruz. İlk birinciye, turnuvanın birincisine iki tane epik kostüm ve bir sarı üyelik yolluyoruz. Turnuvanın ikincisine bir epik kostüm, bir spesyal kostüm ve sarı üyelik yolluyoruz. Turnuvanın üçüncüsüne iki tane spesyal kostüm ve bir tane sarı üyelik yolluyoruz. Turnuvanın dördüncüsüne bir tane spesyal kostüm yolluyoruz. Turnuvanın beşincisi, beşincisine ise bir tane elit kostüm yolluyoruz.
Bu spesiyel kostümler Summer, işte Sevgililer Günü, o tarz değişiklikler gösterebilir. Epic kostümler de tekrar Saber ekibi olarak değişiklik gösterebilir. Yani şuradaki e, Elite Saber yazısına takılmadan sadece fiyat çerçevesi aynı olduğu sürece istediğiniz kostümü, kostümü isteyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, eğer turnuvada başarısız olursanız hani kostüm kazanma şansınız devam ediyor. Turnuva sürecindeki canlı yayınlarımızda en çok etkileşim sağlayan ilk üç kişiye yine kostüm vereceğiz. Onların ödülleri ise en çok etkileşim sağlayan birinci kişiye bir epik kostüm ve bir star üyelik yolluyoruz. En çok etkileşim sağlayan ikinci kişiye bir spesiyel kostüm, en çok etkileşim sağlayan üçüncü kişiye de bir elit kostüm yolluyoruz. Yani kazanma şansınız hep var. Hep devam ediyor. Bunu sonuna kadar kullanabilirsiniz. Bir de şu konuda hiç endişeniz olmasın. Yani şu an görüyorsunuz hesapta dokuz K elmasımız mevcut. Bu yakın zamanda on altı idi. Aspirant falan gelince tabii ki onlardan aldım. O yüzden azaldı. Yani e, bizi bilen bilir. Nimo T V'de de aynı şekilde yapmıştık. Kayıtları oradan bulabilirsiniz. Yani geçmiş kayıtlarda vardır. En çok izlenenlerden Nimo T V kanalımızda. Herkese yolladık. Ee, tekrar turnuvanı şöyle bir gözden geçirip sizi de daha fazla yormadan konuyu kapatmak istiyorum. Turnuvamız bir ve klasik olacak. Mid lane'de olacak sadece. İlk kill'i ve ilk kuleyi alan, ilk kill veya ilk kule. Bunlardan birini alan otom, e, bir üst tura geçmiş olacak. Eğer yasaklı hero'ları seçerseniz otomatikman elenmiş oluyorsunuz. Yani çok kalabalık bir turnuva olacağı için buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü e, hani tekrar o karşılaşmayı oynatma şansımız olmayabilir. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Turnuvada en hızlı sürede tur atlayan, ilk turlardan bahsediyorum. En hızlı sürede bitiren, en hızlı sürede ilk kili veya ilk kuleyi alan kişi daha önceki, daha sonraki turlarda elenmiş olsa bile ona bir tane spesiyel kostüm yollayabiliriz. Bu yüzden elinizi çabuk tutmanız gerekebilir. Hani böyle daha seri hareketler, daha seri sonuca ulaşmak. O zaman daha keyifli, daha eğlenceli karşılaşmalar ortaya çıkabilir.
Turnuvaya kayıt olmak için yapmanız gereken şeyler: TikTok hesabımızı takip etmeniz gerekiyor. Instagram hesabımızı takip etmeniz gerekiyor. Ve YouTube hesabımızı takip etmeniz gerekiyor. Bu YouTube videosunun altına da I D'nizi bırakmanız gerekiyor. Bunların hepsini yapıp S S alıp bize Instagram'dan gönderirseniz kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor. Biz size tekrar turnuvaya başlamadan önce gerekli katılımlar sağlandığı zaman tekrar Instagram'dan dönüş yapacağız. Size turnuvanın gününü ve saatini söyleyeceğiz. O da umarım herkese uygun bir saat seçmeye çalışıyoruz. Herkese uygun bir saat olur. Yine akşam yapmayı düşünüyoruz tabii ki saat yediden sonra. Herkesin eğer e, tabii ki çoğunluk ben bu saatte hani çalışıyorum, işte dershanem var, üniversitem var tarzı şeyler söylerse günü değiştirebiliriz. Böyle bir şey yapabiliriz. Yani herkesin kazanabileceği, eğlenceli, böyle atraksiyonu bol, izleyenlerin keyif aldığı bir turnuva diliyorum. Unutmayın, kazanma şansınız çok yüksek. Turnuvadan e, ilk beşe giremezseniz yine kazanma şansınız yayınları izleyerek devam ediyor. Yayınları izleyerek ilk üç etkileşim sağlayamazsanız her ay boyunca üç tane star üyelik dağıtıyoruz. Ona katılma şans, onu kazanma şansınız yüksek. Ve iki ay boyunca hani iki ayda bir bu turnuvayı tekrarlamayı düşünüyoruz. Yani bu kanalda kostüm <laughs> dağıtmayı düşünüyoruz açıkçası. Kostüm, star üyelik, yani herkesin böyle kazanabileceği mutlu mesut bir kanal yapmayı düşünüyoruz. Katılan herkese başarılar diliyorum şimdiden. Bu arada e, oyun aydım. İsteyenler ekleyebilir. Hani ödülleri almak için bir hafta bekleme süremiz var biliyorsunuz. Onları biz e, en azı indirmek için turnuva başlangıcında herkesi bu hesaptan ekleyeceğiz. Öyle devam edeceğiz. Hesaplarımızı e, afiş şeklinde videonun sonuna ve açıklamaya bırakılıyor, bırakıyorum. Rahatlıkça oradan bulabilirsiniz. Herkese tekrardan iyi oyunlar diliyorum.